Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye depremle boğuşurken iki ülkeden sinsi adım, helikopterler havalandı, tanklar ilerlemeye başladı. Değerli izleyenler, depremden etkilenen 10 ilde can kaybı gün geçtikçe artıyor. Yaralıların sayısı ise 90 bine ulaştı. Türkiye'deki deprem felaketinin ardından birçok ülke arama kurtarma ekiplerini afet bölgesine yollayarak takdir topladı. Son gelişmeler böyleyken her ne kadar olağan bir durum olarak belirtilse de Türkiye'ye karşı bir adım atıldı. Birlik gazetesinde yer alan habere göre Batı Trakya'nın İskeçe ili Kayalar Köyü atış eğitim alanında Amerikan ve Yunan tankları ve helikopterleri gerçek mermilerle eğitim atış tatbikatı yapıyor. Yunanistan Kara Kuvvetleri tarafından yapılan açıklamada Yunan ordusu ve Amerikan ordusunun katılımıyla İşkece, Kayalar, Thames Trakya İşbirliği 2023 tatbikatı 2 hafta süreyle devam edecek. Tatbikata birçok Yunan ve Amerikan zırhlısı katılırken ABD ordusundan 101. Hava İndirme Tümeni 2. Tugay Muharebe Ekibi'nin bir bölümü katılıyor. Ortak eğitim tatbikatına yönelik Amerikalı yetkililer tarafından yapılan açıklamada, tatbikata 2. Tugay Muharebe Timi, 101. Hava İndirme Tümeni, 1. Birleşik Silahlı Tabur, 18. Piyade Alayı ve 2. Zırhlı Tugay Muharebe Timine bağlı askerler, Yunan Silahlı Kuvvetleri ile birlikte İşkece'de icra edecek. NATO topraklarının savunmasına olan bağlılığımız kesindir ve ABD, NATO müttefiklerimizin en iyi savunmasını güçlendirmeye devam edecektir ifadeleri kullanılıyor. Tatbikatta kısa süre önce Almanya tarafından Yunanistan'a teslim edilen Toma Marder 1A3 tankları ilk kez kullanılıyor. Bunun yanı sıra tatbikata AH-64A Apache, OH-58D Kiowa Warrior helikopterleri, obüsler, Leopard ve Abrams tankları katılıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.